Başkalaşım. Toplumların değişimi ve başkalaşımı bireyde başlar ve biter. Değişim tümevarımcı bir tabiata sahiptir. Bedeni değiştirmek isteyen hücrelerden başlamalı. Bir elementi başkalaştırmak amacındaysan atomuna etki etmelisin. Tümden gelimci değişiklik harekatları sonuçsuz kalmaya ya da geçici, aslına dönücü mahiyette sonuçlanmaya mahkumdur. Tümden gelimcilik, beraberinde aklı ve iradeyi devre dışı bırakıcı, yapmacık ve zorlamacı bir metodolojiye muhtaçtır. Zaman, tümden gelimci anlayışın aleyhine çalışır. Hedefi kısa süreli pansuman, geçici, kolay başarı olanlar ve voleciler tümden gelime eğilimlidirler. Bireyden topluma, parçadan bütüne değişim, kalıcı, zor ve zahmetli olandır. Önce akla, sonra gönüllere nüfuzu gerektirir. Tüm zorluğuna rağmen zaman ve bereket, tümevarımcı değişikliğin lokomotifi olur. Toplumun istikametini belirleyen, bireylerinin yönlerinin bileşkesidir. Atomunda değişim geçirmiş, homojen parçaların oluşturduğu bütünü değiştirmek için tek yol ancak bütünü toptan imhadır. Lakin homojen olmayan ve doğal bir akli ruhi kabul etmişlik, sindirilmişlikle bütüne bağlı olmayan parçalar, ilk fırsatta başka bütünlerle benzer bağlar kurmaya meyyaldir. Mısır'da sözü geçen bir yetkili olduğunda, Hazreti Yusuf'un rüyasını gerçekleştirme kardeşlerine boyun eğdirme fırsatı eline geçmişti ama o rüyasını böyle tabir etmedi. Kardeşlerinin gerçekte secde ettiğinin, hakikat değil güç olduğunun farkındaydı. Bu ise aslen secde sayılmazdı. Bu farkındalık onu, yıkın şu melunları, önümde de rüyam gerçekleşsin demekten alıkoydu. O, zahmetli ve kalıcı olanı seçti. Kardeşleri hakikati idrak edip, kendi istekleriyle hakikate secde edene kadar gerekeni yaptı ve bekledi. Hazreti Resulullah da tümden gelimci, voleci başarı ihtimaline itibar etmedi. Kendisine teklif edilen Mekke'nin reisliği, güç ve servet aldatmacasını reddetti. Oysa tümden gelimci zihniyet için bu parlak bir teklifti. Zira önce güç ve servet elde edilebilir ve bunun vasıtasıyla amaca ulaşmak daha kolay olurdu. Onun rüyası yüreklerin fethiydi. Çünkü varlığın var edicisinin varlığa ilişkin koyduğu ilkeleri göz ardı edemezdi. İnnallâhe la yugayyiru mâ bi kavmin hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Bir topluluğun bireyleri kendinde, nefsinde olanı başkalaştırmadıkça Allah o toplumu başkalaştırmaz.